iPhone telefonlarımızın video ayarlarını yapacağız. Telefonumuzdan ayarlara tıkladık, kameraya tıkladım, video kaydına tıklıyorum. Önüme 3 tane format seçeneği geliyor. 720p, 1080p ve 4K. Bütün videolarımızı ama bütün videolarımızı 4K çekiyoruz. Benim tercihim 4K 60 kare çekmek. 60 kare videoları biraz daha akışkan hale geliyor. Daha fazla görünür kılıyor. Telefonlarda 24 ve 25 kareyi asla önermiyorum. Çünkü gerçek bir sinematik çekim yapmıyor. Ayarımızı ne yaptık? 4K 60 kare. PAL biçimlerini göster. Açık tutuyorum bunları. İyileştirilmiş stabilizasyon, zoom yaparken ve hareket algısında daha iyi bir stabilizasyon sağlaması için iyileştirilmiş stabilizasyonu da açık tutuyorum. Hareket modu daha az ışık. Bu modu seçtiğimizde 4K'dan daha düşük bir çözünürlüğe iniyor. HDR video. HDR videoyu asla kullanmayın diyorum. 10 bite kadar dinamik aralığı yükseltiyor. Şahane gözüküyor her şey. Fakat Instagram tam senkronize çalışmıyor HDR videolarla birlikte. İkincisi, eğer siz videolarınızı bilgisayara aktarıp orada edit yapmak istiyorsanız, renk yapmayı bilmiyorsanız o video tamamen çöp olacak. HDR videoyu gerçekten kullanmayı çok istiyorsan bunun kullanım alanları kapalı alanlar olmamasına dikkat et. Beyaz dengesini kilitle. Bunu kesinlikle kilitlememiz gerekli. Mobil videoculukla ilgili ayarlarımız böyleydi. Senin de düşüncelerin varsa yorumlara ekleyebilirsin.